Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz V I P Fizik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ısı sıcaklık konusunun üçüncü videosuyla devam ediyoruz. Ve konumuz ısı alışverişi. Şimdi iki maddenin ısı alışverişine girmesi için tek şart sıcaklıklarının farklı olması. Yani madde hangi madde olursa olsun, öteki madde de hangi madde olursa olsun fark etmez. Bunların sıcaklıkları bir derece bile farklıysa bunlar hemen ısı alışverişine giriyorlar. Isı alışverişi ne zamana kadar devam ediyor? Denge sıcaklığına ulaşana kadar. Yani ikisinin de son sıcaklığı eşit olmadan ısı alışverişi sona ermez. Isıca yalıtılmış bir ortamda alınan ısı verilen ısıya her zaman eşittir. Çünkü bir tanesi veriyorsa Q kadar, bu şu anlama geliyor. Öbürü de Q kadar alıyor anlamına geliyor. O yüzden Q alınan Q verilene her zaman eşit. Dolayısıyla iç enerji değişimleri de eşittir dememizde hiçbir sakınca yok. L cismi sıcaksa eğer K'dan, ısı aktarımı L'den K'ya doğru gerçekleşecektir. Ve L ne kadar enerji kaybettiyse K da o kadar enerji kazanmıştır anlamına gelir. Isı her zaman sıcaklığı büyük olandan küçük olana doğru akar diyeceğiz. Evet, bir örnekle devam ediyoruz. K ve L cisimleri bir iletkenle şekildeki gibi birbirine bağlanıyor. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Dikkat edeceğiz. Kesinlikle soruları biraz tehlikelidir. K ve L, K'nın sıcaklığı L'den büyük ise ısı akışı K'dan L'ye doğrudur diyor. Kesinlikle doğru. Sıcaklığı kimin fazlaysa ısı akışı ondan diğerine doğrudur. L büyük K ise L'nin ısısı K'nın ısısından büyüktür diyor. Isı karşılaştırılamaz. Yani bir şeyin ısısı diğerden fazladır, diğerinden fazladır gibi ifadelerin yanlış olduğunu önceki videolarımda bahsetmiştim. K ve L cisimlerin sıcaklık değişimleri eşittir. Şimdi bunu da kesinlikle bilemeyiz. Yani sıcaklık değişimi delta T demektir. Delta T'lerin eşit olduğunu asla bilemeyiz. Örnek veriyorum. L'nin sıcaklığı altmış santigrattır. K'nın sıcaklığı yirmi santigrattır. Eğer bunların denge sıcaklığı elli santigratsa e, L'nin sıcaklık değişimi ne kadar oluyor? Sadece on derece oluyor. Fakat K'nın sıcaklık değişimi ne kadar oluyor? yirmiden elliye otuz derece oluyor. Gördüğünüz gibi yani sıcaklık değişimi iki maddenin eşit olmak zorunda değil. Ama deseydi ki K ve L'nin son sıcaklıkları eşittir deseydi, evet ikisininki de elli idi diyecek. Yani bu kesin doğru olacaktı ama bu değil. Dolayısıyla cevabı yalnız bir olmaktadır.
Sıcaklıkları farklı iki sıvı birbirine karıştırılıyor. Sıcaklıkları farklı. Buna göre hangileri doğrudur? Sıvıların buharlaşmadığını da söylüyor. Sıcaklığı düşük olanın aldığı ısı sıcaklığı yüksek olanın verdiği ısıya eşittir. Çünkü Q alınan her zaman Q verilene eşittir demiştik. Isı geçişi yüksek sıcaklıktan düşük sıcaklığa doğru olur. Evet, bu da doğru. Sıvıların son sıcaklıkları eşit olur. Kesinlikle sıcaklık değişimleri eşit olur diyemiyoruz ama son sıcaklıkları eşit olur. Çünkü ısı alışverişi son sıcaklıkları eşit olana kadar devam ediyor. Denge sıcaklığı muhabbetine geldik şimdi. L'nin sıcaklığı büyükse L K'ya ısısının birazını aktarıyor değil mi? Isı akışı L'den K'ya doğru oluyor. Dolayısıyla grafiğe dökmek istersek L'nin sıcaklığı bu şekilde azalıyor. K'nın sıcaklığı da artıyor ve en sonunda geldikleri yere ne denir? Denge sıcaklığı. O yüzden de buraya D harfi yaptık. T denge. Yani denge sıcaklığı. Isı alışverişi denge sıcaklığına ulaşana kadar devam eder. Peki denklem nasıl yazılır? Bakın Q eşittir M C delta T formülü, hani Kel Macit olarak da kodladığımız bir formüldür. Burada iki K ve L'nin iki maddenin de bilgilerini ayrı ayrı gireceğiz. Eğer şimdi K ısıyı alansa o zaman Q alınan yerine K'nın bilgilerini yazıyoruz. M yerine M K, C K, delta T yerine dikkat ediyoruz. Şimdi K'nın sıcaklığı küçükse denge sıcaklığı K'dan daha yüksek olacağı için dolayısıyla buraya T denge eksi T K diyoruz. Yani bu delta T kısmının negatif olmamasına dikkat ediyoruz. Şimdi L'nin sıcaklığı yüksek örneğin. Denge sıcaklığı L'den daha yüksek olabilir mi? Olamaz. Zaten yüksek olan L. L biraz inecek, K biraz çıkacak değil mi? L'nin sıcaklığı yüksek olduğu için delta T yerine dikkat edin. Bu sefer ne yazdım? T L eksi T denge. Delta T'nin asla negatif olmayacağını bilmeniz son derece önemli. Bunu ben burada e, belirtiyorum. Not alın. Şurada bakın sıcaklık değişimi yani delta T asla ne olamaz? Negatif olamaz. Buna dikkat edeceğiz bu denklemi yazarken. Şimdi özel durum yani pratik olsun anlamında. Eğer ısı sığaları eşit maddeleri sıcaklık e, ısı alışverişine sokuyorsak, örneğin bir tanesinin kütlesi M'dir, öz ısısı iki C, diğerinin kütlesi iki M'dir, öz ısısı C'dir. Sonuçta bunların e, ısı sığaları eşit değil mi? Yani eğer böyle maddeleri diyoruz ısı alışverişine sokuyorsak şu yöntemi kullanabiliriz. Sıcaklıklarını topla, madde sayısına böl. Yani örneğin bir tanesi yirmi derece, bir tanesi kırk derece, bir tanesi de işte altmış derece.
Eğer hepsinin ısı sığası eşitse denge sıcaklığı çok kolay bir şekilde bulunur. altmış, kırk daha yüz. yirmi daha yüz yirmi. Kaç tane sıvı karıştırdım? üç. O zaman yüz yirmi bölü üçten denge sıcaklığı kırktır diye kolaylıkla söyleyebiliriz. Eğer ısı sığaları eşit değilse, yani bu bence, bence bu daha önemli bir formül. Çünkü her maddenin ısı sığası eşit olmuyor ki. Bir tanesi başka oluyor, bir tanesi başka oluyor. Bu daha değerli. İşte bunda her maddenin M bir, C bir, T birini, M iki, C iki, T ikisini, yani herkesin Q'sunu topluyorsun. Bunlar sonuçta Q'yu veriyor. Herkesin Q'sunu topluyorsun. Topladığın Q'ları M bir C bire, yani içerisinden M ve C'sini alınca T kalıyor. Hani aklınızda böyle tutabilirsiniz. M C T'lerini topluyorsunuz. Sonra M C'lerine bölüyorsunuz. T'leri kalıyor. Sonra işte T dengeyi bulmuş oluyoruz. Bu formüller e, özellikle ikinci formül oldukça hani kullanışlıdır. Kaplarda altmış ve otuz santigrat sıcaklığında su bulunmaktadır. Bakın su dedim. Dolayısıyla öz suyun birdir. Bu zaten sorularda verilir. Karıştırılırsa denge sıcaklığı ne olur? Şimdi şunu yapalım. Ne demiştim T denge için? En kullanışlı formül. M bir C bir T bir artı M iki C iki T iki, herkesin C, bunları toplarız. Bölü M bir C bir artı M iki C iki şeklinde soruyu bitiririz. Şimdi M bir ne? Bakın burada üç S. Kabın genişliği, yüksekliği H. Taban alanıyla yüksekliği çarptığımızda üç S H yapıyor. Yani biz buna üç M diyebiliriz bu su miktarına. Burada iki S ile iki H'ı çarptığımızda ise iki S çarpı iki H'tan dört S H yapar. Yani buna da dört M diyebiliriz. O halde M bir yerine ben dört M diyorum. dört M. C'si zaten su olduğu için bir. T bir ne? altmış. Artı diğerinin M yerine üç M, C'si bir, T'si otuz bölü M C yapacağız. M yerine dört M, C'si bir. Artı diğerinin M yerine üç M, C'si bir. Şimdi yukarı taraf dört kere altıdan iki yüz kırk, bir de doksan geliyor. iki yüz kırk doksan daha ne yapar? üç yüz otuz yapar değil mi? üç yüz otuz M yapar. Bölü dört M üç M daha yedi M yapar. Bunlar gider. üç yüz otuz bölü yedi. Artık e, tam sayı çıkmıyor sonucu. Kesirli çıkıyor. Bu böyle kalır. Herhangi bir ilerleme olmaz. Devam edelim. Kütleleri sırasıyla M iki M olan X ve Y maddelerinin sıcaklık ısı grafiği verilmiş. C X bölü C Y nedir? Şimdi burada tabi e, Q eşittir M C delta T diye verdiğimiz formülü kullanacağız. Sonuçta maddeye ısı verilmiş, sıcaklığı değişmiş. Önce bunu X maddesi için inceliyorum. Ne kadar ısı verilmiş? Q kadar.
Q eşittir diyorum. X'in kütlesine ne demişti? M. C'sini bilmiyoruz, soru soruyor. Delta T'si. Bakın X'e ısı verdiğinizde nereden nereye tırmanmış? Eksi iki T'den dört T'ye. Yani ne kadar değişmiş? altı T kadar artmış. O zaman sıcaklık değişimine altı T diyorum. Bölü, pardon bölü demeyelim. Diğerine Q kadar ısı verdiğimizde kütlesi ne? iki M. C'ye, Y'nin delta T'sine kadar iki T'den altı T'ye çıktığı için dört T kadar değişmiş. Şimdi burada taraf tarafı bölerek de yapabiliriz ya da C X'i bulursanız C X buradan bir bölü altı çık. Çünkü karşıda Q var. Bu tarafta da altı var. İsterseniz hiç uzatmayalım. Taraf tarafı bölerek yapalım. Q'lar gitsin, bir kalır. bir eşittir. Burada e, M'ler de gider. İşte T'ler de gider. altı tane C X kalır yukarıda. Bölü e, ne kaldı aşağıda? iki tane, iki kere dört, sekiz tane C Y kaldı. sekiz tane C Y. Oranın bir çıkması için C X'in sekiz, e, C Y'nin altı çıkması gerekiyor ki oran bir çıksın. Yani C X bölü C Y sekiz bölü altı, sadeleştirme sonucunda dört bölü üç cevabına ulaşırız. Sıcaklıkları farklı olan X ve Y maddeleri bir araya getirildiğinde X'in sıcaklığının azaldığı görülüyor. Demek ki X sıcakmış ki Y'ye birazını ne yapmış vermiş. T X büyükmüş T Y diyelim. Hal değişimi olmadığına göre bakın. Yani Y maddesinin hal değişimi yapmadığını biliyorsak bu şu anlama gelir. Y ısı alacak X'ten. E demek ki sıcaklığı kesin artacak. Ama hal değişimi e, olmadığı demeseydi o zaman derdik ki belki de Y hal değiştirecek. Yani sıcaklığı belki de değişmeyecek. Evet, hangileri kesinlikle doğrudur? Hal değişimi olmuyorsa Y'nin sıcaklığı kesinlikle artar. Çünkü ısı alıyor, enerji alıyor. X ve Y'nin sıcaklık değişimi eşittir. Yani delta T'leri eşittir demek istiyor. Bunu bilemeyiz. Çünkü birisi ne demiştim? altmıştan otuza inmiş olabilir. Diğeri de yirmiden otuza çıkmış olabilir. Yani sıcaklık değişimi bakın bunun otuz, bunun sıcaklık değişimi on. Yani böyle bir şey söyleyemeyiz. Sıcaklık değişimi hiçbir madde için böyle garanti ne yapamayız? Konuşamayız. X ve Y'nin son sıcaklıkları eşit olur. Yani denge sıcaklığı. Y'nin ısısı artmıştır. Isı için ne yapamayız? Böyle tabirler kullanamayız. Isısı neydi ki arttı o zaman? Değil mi? Ben de sana o zaman bunun ısısı nedir diye sorarım. Hiçbir maddenin ısısı şudur, ısısı budur diye bir hesaplama yapamadığımız için ısısı artmıştır, ısısı azalmıştır diye de bir şey söylemeyeceğiz. Ne söyleyeceğiz? İç enerjisi artmış ya da iç enerjisi azalmıştır kelimelerini tercih edeceğiz. Evet, sorunun cevabı iki ve üç olmaktadır. Bu soruyla birlikte bu videonun da sonuna geldik. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki ısı sıcaklık videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın gençler.